Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz. Evet, hem pet takası yapacağız hem de X D Champions X D Şampiyon oynayacağız. Evet arkadaşlar, size yeni aldığım petleri göstereyim. Öncelikle şunu alalım. Evet arkadaşlar, bir şey, ses çok mu açık ona bir bakacağım. elliye indirebiliriz. Evet arkadaşlar, elliye indirdim. Tamam, bu arada arkadaşlar söyleyeyim, evde hiç kimse yok yani. Kimse yok. Evet arkadaşlar, size göstereyim. Ah, durun. Bu mumya kedi. Bunu arkadaşlar e, şey yaparak aldım. üç tane yeni hesap açtım. Mumya kediyi satın alıp böyle yaptım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok tatlı. Bir de arkadaşlar buna kalpli gözlük takınca ne oluyor merak ettim. Çünkü pek takmamıştım. Bakayım. Hmm, arkadaşlar böyle çok tatlı oluyor. Baksanıza. Ne kadar tatlı. Tamam arkadaşlar, ben böyle kullanacağım. Ondan sonra başka şu petlerimiz falan var. Buna arkadaşımın adını koydum. Çok güzel. X X Love X. Kış köpeği su altı. Arkadaşlar bunu istiyorsanız söylemenizi istiyorum. Söyleyeyim hemen. Yani çok tatlı bir şey arkadaşlar. Ateş tilkisi aldım arkadaşlar. Ee, üç tane hayvanın gittiği için altı hayvanı kaldı. Çok güzel. Gece parlıyor. Harika arkadaşlar. İnek de var ama yani bence çok güzel hayvanlar. Aha, bir takas atmış. Hemen kabul edelim. At mı? Ama at bilinebilir. Yani ben pek istemem. Bir kere vardı ama o kadar fazla işe yaramıyor yani. Benim daha güzelim var arkadaşlar. Benim daha, daha güzeli var. Bu var yani. Bu daha güzel söyleyeyim. Bakayım kabul edecek mi? Of, o zaman istemiyorsan niye benimle uğraşıyorsun? Arkadaşlar çok tatlı bir kedi, bakar mısınız? Ama gözlüklü, gözlüksüz karar veremedim ona. Ben gözlüğü çıkaracağım ya. Biraz çok şey oldu. Yani fazla süslü oldu. Bakayım arkadaşlar. Böyle güzel. Önce bir pet takası yapmak için gidelim. Hemen gidelim. Çok güzel arkadaşlar. İnanamıyorum. Mumya kedim oldu. Bir keresinde arkadaşlar bana bir kişi Hermes'i veriyordu. Kararsız kalmıştı. Ya of, keşke verseydi ya. Çünkü arkadaşlar verebilirdi. Oh, şimşek Pegasus. Ay ben de gerçek adını <laughs> sandım. Yok ya arkadaşlar, kafa aa, üstünde seviyesi yazmıyor diye dedim de. Bu arada arkadaşlar e, altmış üç, altmış altı like'ımız olmuş. Çok güzel. Mutluyum bayağı bir. <laughs> Ama bana ateş tilkisini veremem ben. Onaylayayım. Ya da hayır ya, vermeyeceğim. Admin. Şimşek Pegasus'umu satmıştım. Neden sattım? Bir ayıcık verebilirdi. Beklemedim çünkü arkadaşlar. Şimşek Pegasus. Buna Punk Tek Boynuzu takas edebilirim bu arada. Arkadaşlar mumya kediniz varsa binebilir, merak etmeyin. Bir sıkıldıysanız binebilir. Blob ya da midilli ya, öyle şeyler alabiliyorsunuz. Söyleyeyim yani. Of, istemiyorum lan. Hermes. Paralı mı? Bakacağım. Evet, paralıymış arkadaşlar. Bakın burada. yüz on dört lira hayatta alamayız. Ya, alırız da ben istemiyorum. Aslında istemiyorum. Ay bana ee, çok yakışmadı yani. Çok yakıştığını söyleyemem. Tamam, açık söyleyeyim, hiç yakışmadı. Saçım ben ne renk boyatmıştım? Bu rengi mi? Bu renk güzelmiş. Öf, sıkıldım arkadaşlar. Şunu da bir takas yapalım. Leaf Tanoko. Dur. Hmm, sana bunu versem ne verirsin? Ne verirsin ha? Ne verirsin? Alo, bugün kanal için video çekiyoruz lan. Berfo ne ya? Hmm. Of. Hermes bende yok. Bende yok kanka. Hadi. Hadi başka tarafa. Bak kanka. Evet mi? Bunu kaçırmak ister misin? Ya almak istiyor musun? Almak. Almak, almak ister misin? Evet. Evet. Evet mi? Hayır mı? O zaman niye öyle konuşuyorsun lan? O zaman bir şey ver. Beğenmezsem olmaz ama bak söyleyeyim en başta. Ne veriyorsun? Ya bir şey versene. Hem evet diyorsun hem bir şey koymuyorsun ya. Seninle boşu zaman harcamayacağım kanka. Başka bir tane koy. Yoksa gideceğim. Bu şansı kaçıracaksın. Öf, seni bekleyemeyeceğim ya. <gasps> Buz, buz kış köpeği. Aa. Ama arkadaşlar ya. Ay çok tatlı.
Ay çok tatlı arkadaşlar. Bu tatlılığı şaka mı? Ay çok tatlı. İlk takasımız gayet iyi. Hem de çok iyi. Pembe. Pembe. Çok tatlı. Ama ben onun yerine bilinebilir. Bunu tercih ediyorum. Çok güzel. Gravity Boy. <laughs> Adı Gravity Boy değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorum değil mi? Adı Gravity Boy'du. Bu arada arkadaşlar söyleyeyim. Neredeydi o? Nerede? Aa! Ha, tamam. Buna iki yüz elmas vereceğiniz arkadaşlar. Gidersiniz. Gidersiniz arkadaşlar. Buna iki yüz elmas verirsiniz. Bilinebilir yapmak için ikisi de aynı şeyde elmasta. Bilinebilir yapmak için ikisi aynı parayı ödüyorsunuz yani. yirmi lira mı? Çok ucuz. Vallahi arkadaşlar ya. Dev robot. Aa, aa kankacığım onun adı ne biliyor musun? O yer çekimi botu olmasın kanka. Hı. Neyse ilk takasımızı yaptık. Güzeldi. Şimdi X T şampiyonu oynamaya başlıyoruz. Acaba Mumya Kedi ile içeri girebilir miyim? Çünkü daha önce bir tane bir pette girmiştik arkadaşlar. Hangi pette hatırlamıyorum. Arkadaşlar saate bakıyorum da İngilizce <laughs> dersim var, o yüzden yapıyorum. Yani buralarda saat bizde garip işte. Yok garip değil aslında, ben saati pek okuyamadığım için. Ya. Ya. Çıktım lan. Evet oldu. <laughs> Mumya kediyle yarışacağız. Çok mutluyum. Ay arkadaşlar bakın. Şş, a. Durun arkadaşlar bakın. Neredeydi? Lütfen bros. Ay, lütfen burası. Delireceğim. Ya kucağımda taşıyacağım. Çok tatlı ya. Ben bunu kucağımda taşıyarak gideceğim. Ay masumum ben kanka. Ben masumum. Bana bir şey yapmayın. Lan! Mumya kedi nerede lan? Lan mumya kedi nerede? <laughs> Mumya kedi nerede? Arkadaşlar mumya kedimi aldı. <laughs> Verin lan mumya kedimi. Ama gerçekten ya. Aa, düşeceğim. Aa! <laughs> Ya ha, tamam oldu. Oldu oldu.
Ya benim kedim nerede ya burada? Benim kedim nerede? Çaldınız mı ya? Söyleyin. Bak sizi şaplak atarım ha, söyleyin. Yani gerçekten hatırlamıyorum. Ben İngilizli olduğum için kesinlikle İngilizce klavyesi yaptım. Evet arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz şu anda. Yani üçte üç canımız var ve ikideyiz. Yani bence kazanırız umuyorum. En son çok güzel oluyor arkadaşlar. Pat diye şey oluyor. Sizi şey yapıyor. Aa, hayır hayır hayır. Allah öleceğim öleceğim. Ha tamam. Öldüm. Zaten böyle öyle. Ay arkadaşlar burada çok güzel ha. <laughs> Tamam arkadaşlar. Ya burada inşallah eğlenmem ya. Ben çok şey... Lan. E ben ne yapacağım? Ben neyim? Ben neyim? Dur bekle. Anlamadım. Ha ben Newska'yım. Şöyle burayı Newska ile donatayım. Ya boşuna uğraşma kanka. Arkanda ben olduğum sürece asla burayı Gossip Girl yapamayacağız. Allah! Ya gıcık ya. Attı beni ya. Kaybettik ha. Net kaybettik. Of. Arkadaşlar buraya inanamıyorum ya. Bak bir tane oyun kaybettik diye. Of gıcıklar ya gerçekten. Alt tarafı bir oyunu kaybettik. Eleniyoruz. Bu nasıl şeydir yani? O zaman öbür oyunlarda da onu kaybettik, onu elenelim. Öyle yapalım o zaman. Öyle yapın. Haksızlık oluyor hocam yani burada. Haksızlık yani. En sonuncu on Gossip Girl'de şeyde kaybedersen eleniyorsun. Bu nasıl şeydir ya? Böyle hiçbir şey görmedim hayatımda ya. Şimdi arkadaşlar şöyle yarışacağım bu sefer de. Böyle yarışacağım. Böyle daha hızlı gidiyorum gibi. Çıktım oyundan bakın. Lütfen. Bu olsun. Bunu seçiyorum. Bunu seçiyorum. Bunu seçiyorum. Bunu seçiyorum. Bunu seçiyorum. Püh. Go. Domateslerde geziniyorum. Domateslerde geziniyorum. Yiyecek miyiz yani bu pizzayı şimdi biz? Ah?
Ya çıkacağım. <gasps> Dayanmalıyım. on iki saniye var. Hayır. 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 Ah! Ya ama arkadaşlar bu nasıl şeydir? Bak buna kızıyorum gerçekten. Bir oyun kaybettim diye elenemem. Bunu elenemem. Elenemem ya. Böyle bir şey yoktur. Admin söyle, admin beni duyuyor mu? Haksızlığı yap yani. Evet arkadaşlar, dört yüze katta şeyini yaptım geldim. Ama biraz kızdım ha. Neyse. Az kaldı arkadaşlar. Bitiyor. İnanamıyorum. İki oyun daha oynarsak bitiyor. Ve o şeyi hiç anlamamıştım ya. En sondaki şey dans mı bilmiyorum. Dövüş mü onu da bilmiyorum. Evet. Daha üç saatimiz var. Evet lütfen bu olsun. Kaç turdur bu çıkmıyor ya. Hey. Yes be. Lan gidin. Çaplak atarım ben size, görürsünüz gününüzü. Lan. Bak bunu anlamıyorum. Demin öyle oldu ama son kaç turdur oynadığımda eğlendim. Bu nasıl bir şeydir ya? Kardeşim bu ne biçim bir şeydir lan? Lucy'ye geçiyorum. La hayır. Hayır, Lucy'ye geçmiştim. Ya Powerful Ali geldi oyuna ya. Hala ismini öyle mi yapayım? Bir kalbim gitti ya. New Sky inşallah çıkmaz, yoksa eğleniyorum hemen. Aa, bakın arkadaşlar iyi izleyin şimdi. Burada böyle oluyoruz. Yer çekimdeki gibi. Burada böyle oluyoruz. Neden? Gördüğünüz gibi. Bakın uzay gemisi ışığı yaptığı için. Whee! Biz çok komik duruyoruz lan. Biz de bu kadar komik duruyoruz. Yuppi. Ya New Sky. Biz dedikodu mu? Ha. Biz şu anda Gossip Girls. Yuhu. Bunu seçeceğim. Di, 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 di. Sen bunu yapıyorsun. Boşuna yaptı bu arada o deminki.
Hayır, yapamazsınız. İzin vermem. Hii, orayı tamamen News gaylamışlar. Ya biz kaybedeceğiz. Yo, biz kaybetmiyormuşuz ya. Biz kazanıyormuşuz. Yes be. Yahoo. Bizim takım kazandı. Aa, en kolayı da buydu. Millet dans ediyor. Biz de dans edelim. <laughs> Millet dans ediyor. Biz dans ediyoruz. Ay. Uy. Evet. Nerede? Ha, buradaymış. On, dokuz, beş, dört. Tamam. Sıfır. Evet, kazandık. Yuppi. Arkadaşlar daha önce söyledim hatırlamıyorum ama tam olduğum yerde bakın, tam Feyza'nın olduğu yerde sürpriz kutu var. İçinden üç elmas çıkıyor. Alın alsın söyleyeyim. Bir tur daha oynayıp arkadaşlar bunu sonlandırıyoruz. Bitiyor yani. dokuz yüz elli lira bir elmas ve de o halı verdiler. Ve arkadaşlar son bir tane kaldı. yedi elmasımızı alalım şöyle bir. Dayanamayacağım arkadaşlar. Ve on ikiye geçiyorum. Yuppi! Bitirdik arkadaşlar. Bunu da alalım. Çok güzel. Benim zaten elmasa hiç ihtiyacım yok ki. <gasps> Dansmış arkadaşlar. Bakalım. Ay çok güzel <laughs> arkadaşlar. Ay çok güzelmiş arkadaşlar ya. on iki elmasa değdi. Ben beğendim yani. Zaten alacak bütün saçları aldım. yirmi saç, yirmi elmaslık, otuz elmaslık saçı falan aldım. on bin liralık saçı da aldım. Ya ben bunları niye alıyorum? Böyle mi alacağım? Yok, böyle güzeldi buydu. Kıyafet güzel. Ay bu çok güzel. Çok güzel. Ay çok güzel. Rapçi gibi yapıyorsun.
Herkes görsün. Ay arkadaşlar bayağı beğendim bu dans. Çok güzel arkadaşlar. Bayağı beğendim. Almanızı tavsiye ederim. Ay! Yanlışlıkla arkadaşlar futbol topu Ahmet Ali. Ya hayır. Futbol topu Ahmet Ali bunu vereceğim. Futbol. Hayır ya, dur bekle. Fut, futbol. Futbol topu Ahmet Ali. Aa, benden. Ama bu daha güzel. Dans yapacağım ben. <gasps> Bu kalemun. Arkadaşlar çok güzel bir dans söyleyeyim. Bayağı beğendim. Bakın o yap zıplamada zıplayacağım. Ya neye kızıyorsun ya? <laughs> Ve arkadaşlar hoşça kalın. Ve abone olmayı, like atmayı unutmayın.